Hükümet ticari araç sahiplerine iki bin yedi yüz liraya U T T S cihazı takmayı zorunlu hale getirdi. Peki nedir U T T S? Uluslararası Taşıt Tanıma Sistemi. Ne var bunun içerisinde? Radyo frekansı tanımlama çipi. Peki bunun fiyatı ne kadar biliyor musunuz? sıfır nokta on beş dolar, yani beş buçuk lira. Tam dört yüz doksan katına bu milletin evlatlarına iki bin yedi yüz liraya satılmakta. Peki bunun maksadı nedir? Araçları takip edebilmek için. iki bin yedi yüz liraya takılan U T T S cihazı bir kereye mahsus değil. Bir plastik parça içerisinde benzin kapağının yanına monte ediliyor. iki bin yedi yüz lira vermeniz yetmezmiş gibi kendi aracınız delik deşik ediliyor. iki bin yedi yüz liraya takılan bu çip araç satıldıktan sonra yeni araç sahibi eski çipi sökerek iki bin yedi yüz liraya yeni çipi takmak zorunda. Şimdi buradan yetkililere soruyoruz. Bir hükümet kendi vatandaşına bunu nasıl yapabilir? beş liraya mal olan bir çip kendi vatandaşına iki bin yedi yüz liraya nasıl satılabilir? Bu cihazların ihalesini kim aldı? Arkasında hangi yabancı sermaye var? Amaç gerçekten enerji kaçağını önlemek mi yoksa vatandaşı dijital takip etmek mi? Bu iddialar çok ciddi ve cevapsız bırakılamaz. Bu yapılanlar dijital köleliğin ilk adımıdır. Milyonlarca araç üzerinden yapılan bu vurguna kim dur diyecek? Yeniden Refah Partisi olarak milletimizin alın terini sömüren bu haksızlığa dur diyeceğiz. Vatandaşımızın hakkını savunmaya devam edeceğiz.